Türk milletiyiz, Türk. Türkiye'de oynamamız lazım hani. Hani insanlar C S G O'da neden e, böyle yakınıyordu? Pingimizin, M S'imizin fazla olduğundan yakınıyordu. Türk serverı neden açılmıyor diyorlardı. Türk serverı açıldı Valorant'ta.
Şehrimin bana ihtiyacı var.
Hani Türk serverı var. Ne işe yarıyor? Hiçbir işe. Küfür, kıyamet böyle. Trollemeler. Ne anladım ben bu işten? Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Yunus, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta Omen oynuyoruz arkadaşlar. Ascent haritasındayız. Bakalım nasıl bir maç olacak. Yanımda Uras var. Şu an sesler kapalı. Sesi gelmiyor. Birazdan onun da sesini açarım. Bana destekte bulunmak için videoyu beğenip şimdiden kanala abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca arkadaşlar kanalımıza iki tane katıl üyesi katılmış. İbrahim Uzuner abi masa üçü on T L uzat katıl üyesiyle katılmış ve Reaper X abi şuradan bir öğrenci katıl üyesiyle katılmış. Sizler de beni desteklemek için katıl üyeliğini kullanabilirsiniz. Hadi bakalım başlayalım.
Araç yapacaklar, araç.
Araç mı? Sayda katılalım biz de ya şöyle. Uy, bir tane vurduk, güzel, sıkıntı yok.
Gözcü yerleştiriliyor.
Kanka short mort yok, adamların hepsi short.
Çok hızlı girdiler. Uras'ı izleyelim. Urası hadi oğlum.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Alarm botu kuruluyor.
Heaven altı.
Evet, Uras'ı izlemez olaydık.
Ayakta kalan son oyun.
Vurdu bir tane, güzel. Ah be.
B B.
A stack yaptık, B'ye gittiler, çok güzel.
Mid. Bekle.
Bir headshot'lı. Aa.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyun.
Yük kalmadı ki.
Pazar vardı. City city.
Short short.
Biri gitti.
Tamam. Aa.
Aa.
Arkadaşlar yeni skinim nasıl? Yağmacı mandal aldım.
<laughs>
Bu arada ben almadım. <laughs> Orası aldı.
Bak ya. Büyük ihtimalle evet.
Mid sahaya bir smoke atalım şöyle.
B var.
Bariyer
Mid oynuyor. Mid kör şu an.
Kanka adamlar rushlıyor. Gelin artık. Hepsi koştu amına koyayım.
Dolduruyorum.
Sola ışınlan.
Short iki. Short üç.
Jet indiriliyor.
Helal.
Evet.
Long'u şöyle smokelayalım. Retake'imizi güzel yapalım. Dur bakayım.
Gözcü yerleştiriliyor.
Heaven altı oluyor. Heaven altı oluyor. Dikkat edin.
Abi heaven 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 heaven.
Heaven bir tane daha.
A'da düşman görüldü.
Oğlum nereye
On altı.
Ayakta kalan son
Bir tane
lurk dediniz
oyuncu.
daha heaven.
be?
Baba.
yüz yirmi Sage.
Ah.
Görüş
Low.
Alamadı.
kısıtlanıyor.
Onu vursa alırdı.
Bir düşman kaldı.
Enter. Böyle bir heyecanlı başladık. Ne oluyor ya? Hadi bakayım inşallah alırız maçı ya.
<laughs> Çıkıyor lan buraları.
Sağ şöyle smokelayalım. Şu mid kontrolünü almalıyız ya.
Koşuyor.
Ne yapıyorsunuz?
A'da düşmanlar var.
Bu ne kanka? Bir bakar mısın?
Geliyor.
Ne yapıyorsun ya? Aman ya. Info alacağım diyecektim. B'deler zaten. Info almaya gerek yok.
Dolduruyorum.
B var gibi. Kanka nereye attın?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oo, çok sıkıntı.
Mid'de kaldırdı onu short'ta.
B var.
Geçmedi değil mi? Saat geçmedi.
Çıkmasan orada hiçbir sıkıntı yoktu be.
Paşa ama o smoke olmaz öyle.
Aa, bu ne ya? Abi ben dakika bir gol bir canım otuz oldu. Bu ne? Ne yiyip içiyor bunlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ciddi misin ya?
Adam City geçmiş. Bizi buraya City geçtiriyor adama ya.
Omen abi o smoke daha iyi atacak. Girişi atsaydın ya keşke.
Ne diyor bu Sage ya? Abi? Sen istediğin yere at, boş ver. Atmış şöyle.
Beyni yetmediği için.
Ne var?
Sanki Radiant anasını satayım.
Smoke atsana paşa.
Al paşam. Allah'ım ya Rabbim. Geri zekalı ya.
İkinci elli beş.
elli beş elli beş elli beş Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım bir de bana kör atıyorsun ya. La boş yapma orospu çocuğu
Siktir git amına koyayım, düzgün smoke'unu at ya.
Al yine Türkiye serverı ne bekleyeceğim?
birinci oldu anan evlat.
Orospu çocuğu.
Ya, mutele şunları ya.
Kes sesini kes kes. Biraz da.
Evet yine Türkiye serverı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Adamlarla yine kavga ettik. Adam her şeyi biliyormuş gibi konuşup tavırlar sergiliyor. O yüzden hepsini muteledim. Sadece Uras kalacak. Ya ben bu Türkiye serverından cidden bıktım ya. Cidden Valorant oynanmaz bir hale geldi ya. İğrenç bir topluluğuz cidden. Ama onu da bari biz vuralım abi. Yok bizimkilerle oynanacak bir oyun değil ya cidden. Yani bunu her gün yaşıyoruz ya. Bu kadar rank yükselmekte zorlanmadım hiçbir oyunda. Bak tüm F P S oyunlarını oynamışımdır ben. İşte C S G O, Rainbow, ıvır zıvır her şeyi oynamışımdır. Ama Valorant en kanserlik, böyle en rank yükselmekte kanserlik çektiğim bir oyun ya. Ya cidden iğrenç bir memleketiz ya. Şuraya baksana, çok ya iğrenç bir memleketiz abi.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Gitti
Daha üç dördüncü round adam smoke atsana lan gavat diyor.
Omen abi o smoke daha iyi atacak. Girişi atsaydın ya keşke. Smoke atsana paşa.
Al paşam. Sonra bu adama sövünce biz banlıyoruz. <laughs> Anladım abi. Çok güzel oyun.
Bir düşman kaldı.
Helal lan Uras. Normalde benim hakkımda her gün böyle gameplay atmak vardı. Bam güm bam güm atmak vardı ama yapamıyorum böyle. İğrenç bir topluluğumuz olduğu için yapamıyorum abi. Sürekli bunlara takılmadan oynamaya çalışıyorum.
Yüzüme bak. Ve yanında o unutma.
Muteleyip oyunuma odaklanmaya çalışıyorum ama olmuyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Can. otuz canım var ya. Kaçacağım, save'leyeceğim. Alamam round'u.
Bir düşman kaldı.
Aslında alabilirdim lan. Neyse, denemeyeceğim. Kaç saniye var bilmiyorum. Denemeyeceğim ama. Ulti atıp denemeyeceğim. Ya nefret ediyorum ya. Cidden bu tarz insanlardan nefret ediyorum.
Bu ya
Cidden ben daha fazla bu oyunu Ranked'ını oynamak istemiyorum ya.
Spike yerinde.
ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal.
Çocuklar.
Hadi Uras. Tamam, yerini biliyorsun. Hadi oğlum.
Tek tabanca.
Helal sana be. Rüzgar gibiydin gent. Süperdin, eline sağlık. Şimdi.
Dolduruyorum.
Yani smoke'larımızı şöyle atalım seyirci. Dur dur dur, onu kör edeyim.
Oradan
Edebilirsem şöyle garip bir kör.
Dolduruyorum. Spike bende.
Ya hadi girin be.
Dolduruyorum.
buradan giremiyoruz abi.
Gözlerini kapatalım.
Nasıl giremeyiz? Gireriz ya. Hadi oğlum. İlla bir kişinin böyle hareket yapması lazım girmesi, girmek için.
Spike A'da düştü. Dolduruyorum.
Heaven gelmiş. Heaven'a bakan
Bir düşman kaldı.
O işte sin.
şu an mental olarak patlamış durumdayım. Çok güzel. Daha günümün ilk maçı arkadaşlar ve o maçıma denk geliyor ve yaşadığımız duruma bak. Buraları bitlemek istemiyorum ya. Cidden videolarda şey- <laughs> Neyse. Ne yaşıyoruz oğlum bu maçta?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, nasıl? Bilgi vermedin mi sen?
Bir düşman kaldı.
Şu an oyun oynayamıyorum mesela bunlar yüzünden. Ya al şunu, ben gidiyorum ya. Harbiden. Gel lan buraya. Vallahi kafayı yedirttiler ya bana. Ya senin taretine çık.
Görüş kısıtlanıyor.
Gel lan buraya.
O adam yakalanacak, sakin oğlum.
Biri gitti.
Deli olacağım.
Sarmal bomba yolda.
Ne oluyor lan, o ne?
Sarmal bomba yolda.
Çocuğun attığı sarmallara bak, deli gibi.
Öl artık be, öl artık be. Kafayı yiyeceğim.
Alarm botu çıktı.
Aa, ben bu videoyu atacağım ya. Vallahi atacağım ya. Ya yeter ya Riot.
Geliyor. Bence. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yapacağın sistemi ben artık ya. İğrenç bir server ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Türk milletiyiz, Türk. Türkiye'de oynamamız lazım hani. Hani insanlar C S G O'da neden e, böyle yakınıyordu? Pingimizin, M S'imizin fazla olduğundan yakınıyordu. Türk serverı neden açılmıyor diyorlardı. Türk serverı açıldı Valorant'ta.
Şehrimin bana ihtiyacı.
Hani Türk serverı var. Ne işe yarıyor? Hiçbir işe.
Zaten kaldı.
Küfür kıyamet böyle. Trollemeler. Ne anladım ben bu işten?
Bir düşman kaldı.
Ya artık bir şey diyemiyorum yani. Sadece oynuyorum. Böyle boş boşuna oynuyorum.
Spike kuruldu.
Kaybedeceğiz. Yani kazanamayacağız bu maçı biliyorum ama oynuyorum.
Sarmal bomba dolduruyorum.
Hadi girin ya. Vallahi kafayı yiyeceğim, girin ya. Ya bir smoke'tan korkuyorsunuz ama. Harbiden girin, kafayı yiyeceğim ya.
Duvar kuruldu.
Sağ üstte ooo.
Bir düşman kaldı.
Nereye girdi lan o jet?
Helal sana.
Bir şey oldu jet'e. Ramazan ayında yani zaten şu kadarcık bir enerjim var.
Dolduruyorum.
Onun da hepsini aldılar ya cidden. Ya bu videoyu bu arada kaybetsek de kazansak da atacağız, atacağım arkadaşlar. Yani nasılsınız, iyi misiniz? Bari biraz muhabbet edelim ya.
Dolduruyorum.
Videonun başında çok güzel giriyorum böyle. Böyle insanlar gelince bir şey oluyorum, böyle demoralize oluyorum.
Kaybetsen de öylesine girer artık. Yani. Kaybedin düşelim.
Artık rank kasmıyorum ya artık.
İster demir bire kadar düşün.
Öylesine takılıyorum cidden. Çok umurumda değil ya rank. İmmi olacağım da ne olacak aman.
Artık
Ne ara öldünüz? Ne ara bu kadar düştünüz ya? Kafayı yemelik ya abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
abi sen bakıyorsun diye gelmiş buraya. Soldan gelmiş.
Nasıl yemedi lan? Ay.
Kör kör oluyorlar görüyor
Savunu.
Ben artık oyundan nefret etmeye başladım. Oyunu oynarken gram zevk almıyorum arkadaşlar. Ya size tavsiye, tavsiyem rank kasmayın. Türklerle asla bir oyuna girmeyin. Artık ya pingi var diye orasını Türkiye'ye giriyoruz. Yoksa hiçbir nedeni yok yani. Pingi çıkıyor Frankfurt'a falan girince. seksen M S falan oluyor. Yapacak bir şey yok.
Bak lose. Lose. Lose, lose. Bunda yani oynamasak kazanamıyoruz. Yani siz düşünün. Hani biz oynamasak maçı kazanamıyoruz. Burada da yabancı sunucuda mıydı? Yok, Türkiye. E O S yabancı sunucudaydık aynen. Ya diyecek bir şey yok. iki L P kaldım. Ona da girerim. Rank falan düşerim. Çok umurumda değil bu saatten sonra rank. Neyse. Yapacak bir şey yok ya. Görüşürüz arkadaşlar. Benim enerjim falan kalmadı. Hadi bay bay.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.